Neyse devam edelim. Boşanan çiftin 10 yaşındaki oğullarının velayeti babaya verildi. Çocuğun annesi ise oğluyla rahatça konuşabilmek için ona cep telefonu aldı. Ancak babası çocuğu önce dövdü, ardından da telefonu elinden aldı. Bunu öğrenen anne eski eşine dava açtı. Acımasız baba oğlunu gasptan hapis cezası aldı.
Oğlunu dövdü, eski eşinin hediyesi olan telefonu elinden aldı. Çocuğunu gasp eden babaya yağma suçundan 11 yıl hapis cezası verildi. Bursa'da yaşayan Ersin Aybey 6 yıl önce eşinden boşandı. O tarihte 10 yaşında olan oğullarının velayeti babası Aybey'e verildi. Anne ise oğluyla rahatça konuşabilmek için ona bir cep telefonu aldı. Ama iddiaya göre Ersin Aybey önce oğlunu dövdü, sonra da cep telefonuna el koydu. Aradığında oğluna ulaşamayan anne eski eşinin cep telefonuna el koyduğunu öğrenince hemen suç duyurusunda bulundu. Gözaltına alınan Ersin Aybey mahkemede suçlamaları reddetti.
Oğlumun olmadığı bir tarihte kendisi telefonla arayınca konuştuk. Konuşma sırasında eski eşim sen benim çocuğumun telefonunu nasıl açarsın diyerek küfretti. Oğlumla görüşmeye gelince telefonunu alabileceğini söyledim. Daha sonra benden davacı olmuş. Ben de şikayete gittiğim sırada telefonu kırıp çöpe attım. Oğluma fiziki müdahalede bulunmadım. Eski eşim oğlumu yönlendirerek velayeti alabilmek için bu şekilde şikayetçi olmasını sağlıyor.
Çocuğunun annesi ise oğlunun dövüldüğü ana tanık olmadığını, olayı oğlundan duyduğunu söyledi. Eski eşimden şikayetçiyim dedi. Gasp edildiği iddia edilen telefonun bir süre babanın hattıyla, sonrasında ise üçüncü bir şahıs tarafından kullanıldığı tespit edildi. Mahkeme heyeti tüm delilleri değerlendirdikten sonra Ersin Aybey'e yağma suçundan 11 yıl hapis cezası verdi.
Vallahi işte o cezayı verenlerin de ellerine kollarına sağlık.